Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef çok acı bir haberle karşı karşıyayız. Ünlü türkücü İzzet Altınmeşe evlat acısıyla yıkıldı. İzzet Altınmeşe'nin kırk iki yaşındaki büyük oğlu Ali Murat Altınmeşe maalesef hayatını kaybetti. Usta sanatçı İzzet Altınmeşe'nin oyuncu olan oğullarından Ali Murat Altınmeşe genç yaşta hayata veda etti değerli izleyicilerimiz. Fırat Altınmeşe Mucize Doktor dizisiyle ünlenmişti. Şimdilerde ise Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde rapçı Aztek Ural karakterine hayat veriyordu. Fırat Altınmeşe'nin ağabeyi Ali Murat Altınmeşe de oyunculuk mesleğine gönül vermişti. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde rol alan Ali Murat Altınmeşe'nin ölüm nedeniyle ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizler de ünlü sanatçımız e, İzzet Altınmeşe'nin oğlu Ali Murat Altınmeşe'ye Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz değerli izleyicilerimiz.